Yatırdık, ödevlerini yaptırdık. Anne baba saat. Biz niye hiç anne baba saati yapmıyoruz Tayyar Bey?
O zaman. Bu saati genelde başaramıyoruz yapmayı da o yüzden.
Beceremiyoruz çocukları uyutup anne baba yapma saati yapmayı.
Genelde enerjimiz kalmıyor. Biz de bayılıyoruz.
Hem de var ya böyle hazırlayacağım bu sefer bahçeye. Anne baba saatinde neler yapılır arkadaşlar? Yazın bir eksiğiniz olmasın. Kuru yemiş çıkaracağım. Tatlı çıkaracağım.
Aynen.
Tayyar Bey çay demliyor. Film, film mi açalım, soru cevap mı yapalım?
Çayımız bitmiş tekrardan. O zaman bu sefer de film açalım hadi ya.
Film, film açmayalım ya. Soru cevap yapalım hayatım. Anne baba saatimiz hazırlanıyor. Kuru yemişlerimden koyuyorum.
Seyircilerimiz ne diyorlar?
Ha?
Seyircilerimiz ne istiyorlar?
Seyircilerimiz, seyircilerimiz soru cevap istiyorlardır bence kızlar. Ne eksiğim var?
Doğru. Film mi soru cevap mı?
Soru cevap tabii ki.
Bu Çağrı, Çağrı filmlerini izleyelim diyorsun mübarek ayda.
Bence soru cevap. <laughs> Olabilir hayatım.
Ha?
Çayımızı demleyelim bahçeye.